Şu yol arkadaşlar Bodrum, böyle Bodrum Didim yolu üzeri. Karşı taraf, yolun öbür tarafı da zeytinlik arkadaşlar.
Bir de buradan millet gidiyor, şeyde gidiyor, işte gidiyor. Bunları değerlendirin.
Bunlar ne?
Kantaron.
He, kantron yağı.
Bunu da güzel düşünmüşler.
Evet.
Ha, böyle kantaron.
Kantron yağı. Şifa kaynağı.
Tavuklar bu dışarıdaki tavuklardan mı?
Evet.
Bak.
Kaç tane tavuk var?
Vallahi burada herhalde bir 20-30 tane vardır.
Bunda kantronlu sabun.
Evet.
Kantaronlu sabun şey kırmızı olmaz mı? Kantaron ya.
Sabun olduğunda öyle oluyor işte.
Evet arkadaşlar.
Hindistan cevizli sabun yaptık.
Saf zeytinyağı sabunu.
Güzel. Yani buradakiler ben onu derim kantaron sabunu yaptım. Kantaron
Saf zeytinyağı sabunu.
Bize de bir öğretmen dedi, dedi şey kontrollü sabun yaptı.
Şunlar kantron.
ama ben kırmızı yeni çıkartmadım.
Bizim de bizde vardı elimizde büyük bir kablo.
Şunlar adaçayı.
Öyle sabun yaptı.
Tabi Atatürk'ümüz olmazsa olmazı.
Dedi. Çünkü ben bunu her şey yerlerinde olarak burası kantaron bak ben burada öğrendim.
Adaçaylar. Arkadaşlar şöyle bahçeye bakar mısınız?
Bunu sabunu yapıyordum bak bunlar bile iyiymiş bunlar. Muhtemelen benim ilgi alanı çok seviyorum.
Ha, merhaba dedim sana. İyi vallahi sağ ol. Sen sorma.
Hindistan cevizi sabunu.
Bak kantaron kurulmuş bak.
Evet. Serpil Hanım da böyle duruyor arkadaşlar.
Ama bunlar ticaret.
Kantron şöyle bakın.
Mutlaka cam şişede bekle.
Şöyle
Bunlar ne?
Onlar kaya tuzu abla. Çankırı'dan geliyor.
kekik suyu,
Bu da farklıymış ha.
sabun çeşitleri.
Mağaradan çıkan tuzlar.
He, belli. Ama burayı hem de gitmiştir, hem de buraya bir şeyler koyun, çek ürünleri. Millet en azından görsün. Bak biz kaç kere
Evet arkadaşlar, tamamen doğal bir ortam, doğal bir hayat. Şöyle görüyorsunuz tavuklarımız. Dediğimiz gibi gezen tavuk işte bu arkadaşlar. Gezen tavuk merak ediyorsanız gezen tavuk bu. Arkadaşlar zeytin de burası. Evlerinize, sofralarınıza gelen zeytin. Hemen Bafa Gölü'nü görüyorsunuz. Bafa Gölü'nün kenarında şöyle dağın yamacında karşısı görüyorsunuz dağlar. Şu gördüğünüz orman değil arkadaşlar. Hepsi zeytin ve doğal bir güzellik arkadaşlar. İşte gezen tavuk dediğimiz bu arkadaşlar. Örtü böcek yiyerek, yeşillik yiyerek, eşelenilerek daha doğrusu. Şurada da bu senenin sofralık zeytinleri ve yağları. Hemen yolun kenarında böyle bir ortam. Eğer İzmir'e giderken veya İzmir'den gelirken Didim, Muğla tarafına geldiğiniz zaman arkadaşlar, bu reklam değil, çok hoşuma gittiği için burada dinlenebilirsiniz. Mola verebilirsiniz. Doğal ürünler satılıyor. Alabilirsiniz. Görüyorsunuz tavukları.
Burası Didim Muğla yolu üzeri. 6 Eylül Zeytinlik diye geçiyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Otantik bir yer. Özellikle Bodrum'a giderken veya Bodrum'dan Didim'e giderken görürsünüz. Şöyle mükemmel bir yer.